Kanser hastalarının akıllı ilaç olarak bilinen kanser ilaçlarına erişmesindeki zorluklar da son derece önemli konular arasında yer alıyor. Yargıtay tarafından verilen kararlar incelendiğinde basında yankı duyulduğu gibi Yargıtay iyileşme hali arıyor ilgili ilaçların ödenmesi için. Dolayısıyla da kararları bozduğunda iyileşmeye katkı olup olmadığının mutlaka alınacak bir raporla belirlenmesi gerektiğini istiyor. Oysa ki ilaca erişim hakkı, yaşam hakkı, sağlık hakkına doğrudan bağlantılı olup anayasa ve uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınmış bir haktır. Dolayısıyla endikasyon dışı kullanım onayı almış bir hasta, hekimi tarafından tedavisi için gerekli görülen bir ilaç, aynı zamanda da hekiminin o hastanın tedavisi için gerekli gördüğü bir ilaçsa bunun devlet tarafından karşılanmaması ve devlet tarafından karşılanması için açılan davalarda hastanın tamamen iyileşmesinin beklenmesi, tedavide yüzde yüz başarı şansının asla bir hekim tarafından verilemeyeceği ile birlikte tabii ki hayatın olağan akışına da aykırıdır. Hekimler için endikasyon dışı kullanım onayı başvurusu yapıldıktan sonra, hasta için bu onam alındıktan sonra hastaların görevli mahkeme tayini burada çok önemli. Mevcut bulundukları sosyal güvenlik kurumundaki statülerine bağlı olarak başvurularında oldukça dikkat etmeleri gerekiyor. Endikasyon dışı kullanım onayı burada büyük önem taşıyor. E, bu doğrultuda Yargıtay tarafından sürekli bir iyileşme halinin aranması ise son derece yanlış bir yaklaşım. E, bu konuyla ilgili davalar hala daha devam etmekte. Emsal kararlar ortaya çıkmakta. Özellikle bölge idare mahkemelerinde kesinleşmiş emsal kararlar da mevcudiyetini korumaktadır. Bu konuda e, kanser hastalarının hem kendi hastalıklarıyla bu kadar uğraşması hem de bunun yanında fazlasıyla kendilerine yük olabilecek bir şekilde bedellerle karşı karşıya bırakılması, senelerce uzayan mahkeme süreçleriyle karşı karşıya bırakılması hukuki ve vicdani olarak birazcık zor durumda bırakılmasına sebebiyet vermektedir.